Selamun aleyküm. Çörek otu ölümden başka her derde şifadır buyurmuştur sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ben de size çörek otu ve Ayetel Kürsi'nin çok güzel bir mucizesinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle size mucizelerinden bahsetmek istiyorum. Bu duayı yaparsanız evinizin bereketi artar, kısmetiniz açılır, işleriniz, ticaretiniz bollaşır, sağlığınız, sıhhatiniz, eviniz her türlü şerden korunur Allah'ın izniyle. 41 adet çörek otunun her bir tanesine bir tane Ayetel Kürsi okunur. Ve bu bir kese halinde, yani bir küçük bir kese haline getirilir. Bunu üzerinizde taşırsanız eğer kısmetiniz açılır, nazardan korunursunuz. Evinizde, iş yerinizde, bir yüksek bir yerde, bir kapı üzerinde bulundurursanız iş yerinizde ticaretiniz açılır, geliriniz artar, bereketlenir. Evinizde bulundurursanız yine aynı şekilde bereketlenir, evinizin huzuru artar. Nazarlardan, kötü, kem gözlerden Allah'ın izniyle korunmuş olursunuz. Bu duayı ne zaman yapmamızı anlatayım size. Bunun için Cuma günü sabah namazından sonra 41 çörek otuna 41 Ayetel Kürsi okunur. Ticarethanenizde bulunursa rızkınız artar. Arabanızda da bulundurabilirsiniz. Üzerinizde de taşıyabilirsiniz. Evinizde de bulundurabilirsiniz. İsterseniz bir tane yapıp dediğim gibi iş yerinize giderken üzerinizde götürür getirirsiniz. Getirdiğinizde evinizde kalır. Ya da bunun yerine ticarethaneniz için bir tane, arabanız için bir tane kese ve eviniz için de ayrı bir tane kese yapabilirsiniz. Üzerinizde de bir tane keseye taşıyabilirsiniz. Hepsi için 41 tane çörek otu ve 41 tane Ayetel Kürsi. Bu mucize sizi kazadan, beladan, sıkıntılardan koruyacaktır. Psikolojik sıkıntılardan alıkoyacaktır.
Nazardan korunmak için ise 41 tane çörek otuna bir felak bir nas, yani bir çörek otu bir felak bir nas, bir çörek otu bir felak bir nas şeklinde okuyup yine bir kese şekline getirip üzerinizde taşırsanız inşallah bu sizi koruyacak, size bir kalkan olacak ve sizi nazarlardan, kem gözlerden alıkoyacak, koruyacaktır. Çörek otu ölümden başka her derde şifadır. İsterseniz gıda olarak tükettiğinizde, isterseniz yağını tükettiğinizde ya da bu şekilde dualarla kendinize iksirler yaptığınızda Allah'ın izniyle her türlü sizlere şifa olacaktır. Allah bütün isteklerinizi, bütün dualarınızı hayırlı bir şekilde kabul etsin. Rabbim sizleri kendi ayetleriyle şifalandırsın inşallah. Mucizelerin en büyüğü olan Kur'an-ı Kerim'in yolundan ayırmasın Rabbim bizleri. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun.